Turgut Bey'in Ford Mondeo iki bin motor aracını yaptık. Şu an testteyiz. E, aracımızın şikayeti ani sıkıştırmalarda ya da yüz kilometre hız civarlarına çıktığında e, araç ya hortum patlatıyor ya da arızaya geçiyordu. E, test sürüşünü yapıyoruz şu an. E, birkaç defa çok yüksek hızlara çıkmamıza rağmen, ani gaz vermemize rağmen artık herhangi bir sıkıntı olmadığını anladık. Turgut Bey'e aracı hayırlı olsun, güle güle kullanmasını temenni ediyoruz. Evet, şimdi Turgut abinin Mondeo aracını yaptık. Kendisine teslim ediyoruz. Bize e, turbo borusu patlatıyor, e, arıza lambası yakıyor diye gelmişti. Daha önce farklı yerlere gitmiş, çözüm bulamamış. Biz yaptık aracını, teslim ettik Turgut abiye. Kaç gün, iki gündür kullanıyorsun abi. Nasıl, iyi mi?
Memnunum, hiçbir problem yok. Gerçekten Allah razı olsun.
Sağ ol abi.
Beni bu durumdan kurtardınız. Başka bir yere gitmiştim. Beni bezdirdiler. Yani nokta atışı. Gerçekten nokta atışı.
Çok şey, ne kadar ödemiştin abi aşağı yukarı?
Yaklaşık bir otuz beş bin lira oraya gitti. Ben o durumu <laughs> yok, otuz beş bin liram gitti ve aynı sonucu vardı.
Ama hiç hiçbir sonuç alamadın değil mi?
Bir daha gitmedim oraya. Paramı yaktım.
Her seferinde nasıl şey yapıyorlardı, karşılıyorlar?
Sana durmadan turbo borusu patlıyordu. Boruyu değiştiriyordu. Boruyu değiştiriyordu. Turboyu yapacağız diyordu. Yapamıyordu. Ama sende öyle bir sıkıntı yok abi. Turboyu yaptın. Boru da değiştirdin.
Bir de sana söylediğimiz maliyetin çok altı çıktı.
Evet. Aynen öyle.
Yani dedik ki şu kadar eee on beş yirmi bin lira tutabilir dedik belki, ama tutmadı.
Sen elinden gelenin fazlasını yaptın zaten abi.
Evet, evet, evet. Güle güle kullan abi. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim abicim. Kesinlikle tavsiye ederim.